NUH Kaya ile tarih derslerine hoş geldiniz çocuklar. 10. sınıflarda ilk ünitemiz olan yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si ünitemizin arkadaşlar ilk konusu olan Oğuz Göçleri ve Anadolu konumuza şöyle bir bakalım birlikte. Neyi öğreneceğiz? Anadolu'ya yapılan Türk göçlerinin sosyokültürel etkilerini analiz eder değerli arkadaşlar. Başlı kazanımımız bu olacak. Şöyle bir geçen haftayı birlikte bir tekrar edelim sizlerle. Anadolu'da son kurulan beylik Artuklulardır. Anadolu'da değerli arkadaşlar hatırlayalım şöyle bir doğudan başlayarak Malazgirt Savaşı'nın olduğu yerden arkadaşlar Erzurum'da Saltuklar, eski Erzincan dolaylarında Mengücekler, Sivas merkezli Danişmentliler, ardından arkadaşlar İzmir dolaylarına Çaka Beyliği'ni kurmuştuk. Bakınız doğudan batıya doğru gittik ve kuruluş sıralaması budur. Ve son olarak da ne yapalım? Hilal çizelim. Mardin dolaylarında değerli arkadaşlar Artuklu Beyliği en son kurulacak beyliktir. Bu doğru bir cevaptır değerli arkadaşlar. 4. Haçlı Seferi İstanbul'da sona ermiştir. 4. Haçlı Seferi kıymetli arkadaşlar İstanbul'da sona eriyor ve Bizans'ı yıkıyorlar, hatırlayacaksınız. Orada bir Latin devleti kuruyorlar. Haçlılar Hatay topraklarını ele geçirmek için Anadolu'ya seferler düzenlemişlerdir. Haçlıların değerli arkadaşlar Anadolu'da Hatay'ı ele geçirme gibi bir hedefleri yoktur. Nereye ele geçirme hedefleri vardır? Kudüs'ü ele geçirme hedefleri vardır değerli arkadaşlar. Yanlıştır bu yönüyle. Moğollar dünyanın en kısa sürede geniş sınırlara ulaşan devletidir. Evet değerli arkadaşlar, 31 yıl yaşamıştı. 1196 yılında kurulup 1227'li yıllarda değerli arkadaşlar son bulacak bir devlettir. Biliyorsunuz İlhanlılar, Altınordu, Çağatay ve Kubilay devletleri ne yapacaktır? Kurulacaktır bu çatının altında. Germiyanoğulları Beyliği Türkçe resmi dil ilan etmiştir. Hayır değerli arkadaşlar, Karamanoğlu Mehmet Bey resmi dili Türkçe ilan edecektir. 1230'da Yassıçemen Muharebesi yapılmıştır. Evet değerli arkadaşlar, Harzemşahlar ile yapılıyor bu savaş. Hatırlayacaksınızdır eski bilgilerinizden. Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak sayacaktır Harzemşahlar ve Anadolu Selçukluları birbirlerine ve bu savaşta Yassıçemen Savaşı ile Harzemler yıkılış sürecine girecektir. Birinci Haçlı Seferi hedefine ulaşan tek Haçlı Seferi'dir. Evet arkadaşlar. Başkent İznik'ten Konya'ya 4. Haçlı Seferi'nden sonra taşınmıştır. Hayır değerli arkadaşlar. Birinci Haçlı Seferi sonrasında Anadolu Selçuklu'nun merkezi olan İznik'ten Konya'ya taşınması olayı gerçekleşecek arkadaşlar. Bu yüzden bu da yanlış bir cevaptır.
Evet, şimdi değerli arkadaşlarım Anadolu'nun durumuna bir bakalım. Anadolu değerli arkadaşlar 6 ve 7. yüzyıllarda biliyorsunuz Bizans hakimiyeti söz konusu. Ama tabii ki Bizans'la bu dönemde peyderpey değerli arkadaşlar mücadeleler yaşanacaktır. Bu mücadelelerde öncelikle Sasaniler kıymetli arkadaşlar Bizans'la mücadele edecek. Daha sonra ise Bizanslılarla Müslüman Araplar değerli arkadaşlar mücadelelerini verecektir. Hazreti Ömer döneminde Bizanslılarla mücadeleler söz konusudur. Hazreti Osman döneminde, Emeviler döneminde ve Abbasiler döneminde değerli arkadaşlar biliyorsunuz sonraki dönemlerde de mücadeleler var. Bu mücadelelerde doğal olarak ne olacak? Mücadelenin yapılmış olduğu yerler arkadaşlar tahrip olacaktır. Yani Anadolu şehirleri harabeye dönecektir değerli arkadaşlarım. Tabii ki bu doğuda bu mücadeleler devam ederken Bizans İmparatorluğu'nun ise kıymetli arkadaşlarım biliyorsunuz merkezi otoritesinde sıkıntılar yaşanmaktadır. Çünkü 1042 ve 1081 yılları arasında 11 tane hükümdar değişikliği meydana gelecektir. Bu da değerli arkadaşlar ülkede sıkıntılara sebebiyet verecektir. Ülkede düzenin bozulmasına neden olacaktır. Kıymetli arkadaşlar devlet güvenliği ülke bütünlüğünde bozulacaktır. Bu dönemde Anadolu'da demin kısmen de olsa bahsetmeye çalışmıştık. Doğu'da biliyorsunuz Sasanilerle, Müslüman Araplarla mücadeleler söz konusu ve egemen olmuş olduğu topluluk ise değerli arkadaşlar Bizans'ın Rumlar var, Ermeniler var, Süryaniler var, Araplar var, Acemler var, Türkler var değerli arkadaşlar. Yani anlayacağınız Bizans toprakları içerisinde Anadolu'da arkadaşlar bu topluluklar ne yapacaktır? Yaşamaktadır arkadaşlar. Ve bir müddet sonra tabii Anadolu'da yaşayan halk din ve kültürlerini korumaya ne yapmışlardır? Çalışmışlardır. Ancak buna Bizans size izin verecek mi? Hayır, tabii ki izin vermeyecek değerli arkadaşlar. 11. yüzyılda Türkler tarafından Anadolu'nun fethini kolaylaştıran nedenlere şöyle bir bakalım sizlerle. Bu fethi kolaylaştıran nedenlerin ilki kıymetli arkadaşlar Bizans ordusunda parasal ihtiyaçların kim tarafından karşılanması? Halk tarafından karşılanması. Bu da halkı ne yapacaktır? Sıkıntıya sokacaktır. Çünkü ekstradan vergi yükü binecek arkadaşlar halkın üzerine, bu da rahatsız edecek halkı. Yine halkın zorunlu çalışma görevleriyle yükümlendirilmesi arkadaşlar. Mesela gemi yapımında yani tersanelerde çalışacak, yollarda, köprülerde çalışacaklar arkadaşlar. Kale savunmalarında ya da kalelerin yapımında çalıştırılacak. Bu da halkı ne yapacaktır? Rahatsız edecektir. Artı yani bağ ve bahçeleriyle uğraşması gerekiyorlar. Ama burada Bizans diyecektir ki önce nere? Kaleyi tamir edeceksin ya da kaleleri yapacaksınız diyecektir. Yine tekfurların arkadaşlar, tekfur neydi? Bizans valilerine verilmesinde. Bu tekfurlar arkadaşlar halktan zorla ne yapıyordu? Vergi alıyordu. Halka zulmediyorlardı. Bazı yerlerde keyfi davranıyorlardı değerli arkadaşlar. Bu da merkezi otoritenin Bizans'ta olmadığının neydir? Göstergesidir kıymetli arkadaşlar.
İmparatorların memurları ve ordu mensuplarının arkadaşlar masraflarını ne yapacaktır? Halktan karşılanması arkadaşlar. Bu durumda tabii ki halkı rahatsız edecektir. Vergi sistemindeki adaletsizlik takdir edersiniz. Yani çok kazanan çok alınması lazım, az kazanılan az alınması lazım. Burada durum devamlı bir surette hep halktan tarafadır. Yani halktan tarafa çok fazla vergi alınması olayıdır. Zengin soylulardan bakıldığı zaman arkadaşlar vergi fazla alınmaz. Hatta bazen hiç de alınmaz arkadaşlar. Soylular dendi mi kodumu oturtturuyor yani. Vurdu mu yumruğu istediğini kralı ne yapıyor? Yaptırıyor. O yüzden ülke içerisinde vergi adaletinin olmaması da halkı ne yapacaktır? Rahatsız edecektir. Türklerin hızlı bir şekilde Anadolu'da arkadaşlar ilerlemesine ne yapacaktır bu durum? Zemin oluşturacak. Yine Bizans'ın kötü yönetimi ve yer yer isyanları meydana gelmesi değerli arkadaşlar. Bu da merkezi otoritenin sarsılmasına neden olduğu için Anadolu'da Türkler hızlı bir şekilde ilerleyecek değerli arkadaşlar. Evet, şimdi Bizans'ın Ermeni politikası nedir? Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan değerli arkadaşlar Ermenileri Bizanslılar hiç sevmemektedir. Ve özellikle Ermenileri Ortodoks mezhebine bakınız biliyorsunuz. Kendileri Bizans'ın arkadaşlar Ortodoks ve Ortodoks dünyasının da lideridir Patrik. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan değerli arkadaşlar Gregorian Kilisesi'ne bağlı ayrı, onlardan ayrı bir mezhebe bağlı olan arkadaşlar Ermenileri kendi Ortodoks mezheplerine ne yapmak, katmak istemektedirler. Bunda da zor kullanmışlardır arkadaşlar. Aynı zamanda Ermeni prensliklerini de ne yapıyor? Ortadan kaldırarak Doğu Anadolu bölgesinde o bölgeye tamamen hakimiyeti kurmak istiyor. Ermeni nüfusunu silmek istiyor ve Ermenileri arkadaşlar inanç sistemini değiştirmeyen, mezheplerini daha doğrusu değiştirmeyen Ermenileri ne yapacak? Anadolu'nun iç bölgelerine doğru sürecekler kıymetli arkadaşlar. Bu da tabii ki Ermenileri ne yapacaktır? Rahatsız edecektir canlarım benim. Evet, Türk akınları karşısında Bizans halkının durumuna şöyle bir bakalım. Tabii ki Bizans idaresinden bıkan halk ne yapacaktır? Yani Bizans'ın dediğini yapmayacaktır. Doğu Anadolu bölgesinden gelen değerli arkadaşlar Selçuklu akınlarına direnmemiştir arkadaşlar. Pislik olsun diyor kardeşim diyor. Ben diyor mücadele etmeyeceğim diyor. Gelsin diyor, iş değilse diyor Bizans'tan daha iyisi gelir de diyor bizleri diyor yönetir felsefesiyle ne yapacaklardır? Hareket edeceklerdir. Bizans'ın yine zulümlerine karşı demin demiştim sizlere. Mezhep değiştirme karşılığında değerli arkadaşlar zulüm yapmışlardı. İç bölgeleri göç ettirmişlerdi. Ya diyor bari diyor hiç değilse diyor Türklerin diyor bakınız Türklerin hakimiyetine girersek diyor onların diyor haraç ve diyor cizye vergilerini kabul edelim kardeşim diyor. Yeter ki diyor Bizans zulmünden diyor bizi diyor kurtarsınlar. Haraç neydi? Ürün vergisi. Yani tarla tapan işlerinden alınan değerli arkadaşlar gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi. Cizye neydi? Cizye ise kıymetli arkadaşlar askerlik yapmamaları karşılığında alınan verginin adıydı değerli arkadaşlar. Gayrimüslimlerden alınıyor bu vergiler.
Yine İran, Arap ve Türk akınları ile değerli arkadaşlar halk ne yapacaktır? İster istemez batıya doğru göç etmek zorunda kalacak. Yani anlayacağınız Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar <laughs> tabiri caizse kimse kalmayacak. Herkes tabanlarını yağlayacak, kaçacaklar ve Doğu Anadolu tabiri caizse bakir bir saha olacak. Yani boş bir saha olacak arkadaşlar. O yüzden Anadolu'nun doğusundan bizim Türkler ne yapacak? Verecek coşkuyu arkadaşlar. Bu durum tabii ki Anadolu'nun hızlı bir şekilde Türkleşmesine, İslamlaşmasına neden olacak değerli arkadaşlarım. Evet, Malazgirt Zaferi sonrası Türklerin Anadolu'ya akınlarının değerli arkadaşlar şöyle bir sonuçlarına bir bakalım. Bu akınların sonu biliyorsunuz ilk akınlar değerli arkadaşlar Büyük Selçuklu döneminde 1048 yılında Pasinler Savaşı değerli arkadaşlar. Çağrı Bey'in liderliğinde yapılmıştı. Bu savaş yerleşme amaçlı değil, keşif amaçlı bir savaştı. O bölgeye keşfetmek amacıyla, Türklere yeni yurtlar bulma, Oğuzlara yeni yurtlar bulma amacıyla yapılan bir savaştı. Bu savaşın sonrasında Tuğrul Bey'e ne yapacaktır Çağrı Bey? Abi diyecektir, bizim için artık Anadolu toprakları enfes toprakları diyecektir. Atlarımız için diyecektir, beygirlerimiz için, hayvanlarımız için diyecektir. Çok mükemmel topraklar, hele ki Doğu Anadolu bölgesinin yani yaz yağışları alan bir yer ki çiçek gibi büyük güzel otları var, gür otları var. Hayvanlarımız burada kendinden geçecek diyecekler arkadaşlar. Yani bu raporu verdikten sonra olan diyecek kanka, birader tamam diyecek. Sen bu raporu verdikten sonra ben veririm coşkuyu, hadi diyelim, yürüyün diyelim. Nereye doğru? Anadolu'yu. İlk hedefimiz Anadolu diyecekler kıymetli arkadaşlar. Ve Alparslan döneminde de biliyorsunuz 1071 tarihindeki Malazgirt Savaşı ile artık Bizans'a ne yapmak lazım? Haddini bildirmek lazım. Kanka diyecek, gel gel karşıma gel. Ben de seni ne yapayım? Topraklarını elinden alayım diyecektir. İşte Malazgirt Savaşı bir dönüm noktasıdır arkadaşlar. Çünkü bu savaş sonrasında biliyorsunuz Anadolu toprakları artık Türk yurdu haline gelmeye başlayacaktır. Yani Anadolu'nun kapılarını cırırt diye ne yapacağız? Açacağız arkadaşlar. Kapıları açtıktan sonra o kapı bir daha da kapanmayacak değerli arkadaşlar. Kapıyı kapatmayı unutmuşlar. Evet, artık bu Malazgirt Savaşı'nın en önemli isimlerinden birisi de yurt alan bir savaştır. Unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Geçen yıldan hatırlamanız lazım. Evet, Malazgirt Zaferi sonrasında Alparslan ne diyecektir? Fethettiğiniz topraklar sizindir kardeşim diyecektir komutanlara. Saltuk Bey'e, Danışment Gazi'ye, Mengücek Gazi'ye, Çaka Bey'e arkadaşlar verecektir bu coşkuyu. O coşkuyla birlikte 10 yıl gibi kısa bir zaman dilimi içerisinde arkadaşlar Anadolu ne yapıyor? Kısa sürede arkadaşlar Türkleşiyor. Anlatabildim mi? Beylikler kuruluyor. O bölgeleri beylikler ele geçiriyor değerli arkadaşlar. Ve ardından 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz artık Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması bu beylikler vesilesiyle ne yapacaktır? Hızlanacaktır. İşte bu fetihler sırasında uygulanan politikaya da değerli arkadaşlar, yani fethedilen toprakların komutanlara verilmesi olayına da Nizam-ı Mülk'ün hazırlamış olduğu ikta sistemi adını ne yapacağız? Vereceğiz arkadaşlar. Evet.
Ardından tarihte Türkiye ifadesi nerelerde kullanılmış değerli arkadaşlar, onlara bir bakalım. Türkiye adı ilk defa, ya da şöyle diyeyim. Türkiye adını kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz ilk defa hangi kaynaklarda karşımıza çıktığını soracaklardır. Bizans kaynaklarında değerli arkadaşlar. Türkiye adı ilk defa Bizans kaynaklarında ortaya çıkıyor. Tarihte biliyorsunuz Türkiye adını Bizanslılar ve Batılılar birçok bölge için kullanacaktır. Öncelikle şöyle bir eski bilgilerimizi bir tekrar bir daha hatırlamaya çalışalım. Biliyorsunuz 6. yüzyıllarda değerli arkadaşlar Orta Asya için kullanacaklardır. Daha sonra 8. ve 9. yüzyıllarda kıymetli arkadaşlar Karadeniz'in kuzeyi için kullanacaklardır. Yani Don Volga bölgesi ya da o bölgeye Deşti Kıpçak bölgesi diyoruz, hatırlayacaksınız geçen yıldan. Yine Doğu Avrupa tarafları da diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bu bölgeye biz ne diyoruz? Türkiye diyoruz. Yani basit ifadeyle Karadeniz'in kuzey tarafları değerli arkadaşlar. Yine üçüncü bölge olarak neresi için kullanılacaktır Türkiye ifadesi? 10, 11, 12. yüzyıllar, 13. yüzyıllarda değerli arkadaşlar Mısır ve Suriye toprakları için kullanılacaktır. Çünkü Mısır'da biliyorsunuz Tolunoları, İşitler, Eyyubiler ve Memlük dediğimiz 4 tane devlet kurulacaktır. Bu bölgede değerli arkadaşlar kurulan devletlerden dolayı o bölgede Türkiye adını veriyoruz. Ve son olarak da Anadolu için ne yapılacaktır? Bizanslılar, Doğulular değerli arkadaşlar Türkiye ifadesini Anadolu Selçuklu lideri 1. Mesut döneminde ne yapacaktır? Kullanacaklar değerli arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra 12. yüzyılda demin zaten sizlere arz etmiştim. Batı yani Bizanslılar ne diyecektir? Anadolu için Türkiye ifadesini kullanacak. Anadolu Selçuklu lideri Mesut döneminde, 1. Mesut döneminde. İbn Batuta değerli arkadaşlar, bir biliyorsunuz Arap değerli arkadaşlar seyyahtır. Bu seyyahımız kıymetli arkadaşlar 14. yüzyılda Anadolu için ne yapacaktır? Berrut Türkiye ifadesi, yani Türkiye ülkesi değerli arkadaşlar ifadesini kullanacak canlarım benim. Marco Polo da değerli arkadaşlar, bu da biliyorsunuz gezgindir. Anadolu'dan Türkiye olarak bahsedecektir. Memlükler, aydınlar ise değerli arkadaşlar Devleti Türkiye ifadesini kullanmışlardır. Ama bunlar kimin için kullanmıştır? Kendileri için kullanmıştır. Yani Mısır'daki Memlük Devleti için kullanacak değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye isimleri de tarihte bu bölgeler için kullanılacak değerli arkadaşlarım. Evet, konumuz bitmiş. Şimdi bu haftaki değerli arkadaşlar konumuzun soru cevaplarını birlikte bir yapalım. Bir tekrar edelim yani dersimizi. 6 ve 7. yüzyılda Anadolu topraklarında Bizans, Sasani ve Müslüman Araplar mücadele etmiştir. Evet, demin hatırlarsanız Bizans'ın arkadaşlar bunlarla mücadele ettiğini söylemiştik.
Bizans İmparatorluğu'nda uzun süre istikrarlı bir yönetim meydana gelmiş, taht kavgaları olmamıştır. Ne hikmetse biz bunları göremiyoruz değerli arkadaşlar. Hatırlayacaksınız Bizans'ta arkadaşlar taht kavgaları meydana gelecektir. 10 civarında hükümdar değişikliği yaşanacaktır arkadaşlar. Bu yanlış bir ifadedir. Bizans Anadolu'yu korumak için hazırladığı ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamaya çalışmıştır. Evet değerli arkadaşlar, bu da halkın üzerine ekstradan bir vergi yükünün binmesine neden olacaktır. Bizans halkı tekfurların, yani bu tekfur neydi? Vali demekti, hatırlıyorsunuz. Adaletsiz vergilerine karşı Türklerin haraç ve cizye vergilerini kabul etmemiştir. Hayır efendim. Bizans'ın adaletsiz vergilerine karşı hatırlayacaksınız, Türklerin haraç ve cizye vergilerini ne yapacaktı? Her halükarda kabul edecekti. Bizans idaresinde bulunan halklar Selçuklu akınlara direnmiştir. Hayır. Doğu Anadolu bölgesinde Türkleri görünce değerli arkadaşlar gelin demişlerdir. Mevlana gibi gelin, ne olursanız olun gelin. Buraları ele geçirin ki bak size de yer açıyoruz, biz de batıya gidiyoruz. Sizinle birlikte siz de öncülük yapıyoruz hatta diyeceklerdir tabiri caizse. Ve Doğu Anadolu bölgesinden rahat bir şekilde girecek olan Selçuklu akınları arkadaşlar Anadolu'ya rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde ne yapacaktır? Yerleşecektir değerli arkadaşlar. Pasinler Savaşı sonrasında Türkler Anadolu'yu yurt edinme politikasını uygulama fırsatı bulmuştur. Evet değerli arkadaşlar, Pasinler Savaşı sonrasında Türkler hatırlayın keşif amaçlı seferler düzenlemişlerdi. Ama dikkat edin, keşif amaçlı seferler ama yurt tutma ile ilgili seferimiz neydi? Malazgirt Savaşı'ydı. Keşif amaçlı Pasinler, yurt edinme amacıyla Malazgirt Savaşı olacak arkadaşlar. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması hızlanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, çünkü burada biliyorsunuz beylikler ne yapacaktır? Kurulacaktır. O bölgeleri Türk İslamlaştıracak kıymetli arkadaşlar. Kristof Kolomb Anadolu'dan Türkiye olarak bahsetmiştir eserinde. Hayır kıymetli arkadaşlar, o Kristof Kolomb değildi. Marco Polo'ydu değerli arkadaşlar. Soru cevaplarımızı da yaptık. Bugünlük bu kadar. Oğuz Göçleri ve Anadolu başlığımızla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Tekrar bir daha soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.